Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Size komut gösteriyoruz. Alkış, alkış. Arkadaşlar benim çok çok komut göstermediğimi varsaymayın. Ben short, shortslarda da komut gösteriyordum. Öyle. Bugün sizlerle birlikte tam üç komut vereceğim size arkadaşlar. Ama o üç komutlar çok iyi. Komutlar. Ee, ilki e, right click şimşek. İstediğiniz uzaklıkta yapabilirsiniz. Woohoo! Herkes yapma yok ama olsun. Aa, dur. Ne oldu benim? Hayır, bu örs düşürüyorum. Bu örs düşürüyorum olmaz. Evet. Şimşek. O yok bu arada. Komut bu. LinkedIn. Bu on, on fark etmez ama bir yazı yazın. Ne, ne kadar uzağa gidecekse bir saniye ben kendime dönüşeyim. Hemen kendime dönüşüp geliyorum. Arkadaşlar bir şöyle şimşek çarptıracağız. Bir de şimdi biraz ne olacak? Biraz beklememiz lazım. Oldu. Evet arkadaşlar. Artık sinirli olmayan normal halime geçtim. Evet arkadaşlar şimdi neyse. Right click şimşek. Ay, ne right click şimşek. Yani ben bir de ne planlamıştım? Ne planlamıştım? Ne planlamıştım? Üç uçlu mızrak. Oralar inceli. Ama arkadaşlar ilk önce e, bir şey yapıyoruz. E, kovayla beraber Minecraft'tan yirmi dört saat banlandığın yasası. Hemen çıkartalım kovayı. Kova ama sadece. Hayda, sinemayla. Ee, Minecraft ban. Bastım. Bastım, bastım, bastım. Bir şimşek Minecraft ban. Bunu arkadaşlar bir şey olmuş ya kumda. Boşluk bırakmadığım içindir herhalde. Hop. Tamam, böyle oldu mu? Heh, tamam. Minecraft yirmi dört saat wholesale. Yani arkadaşlar İngilizce yazıyor. Ee, ha, tamam. Bakın. Aldık. Aldık. Minecraft yirmi dört saat wholesale. Yani Minecraft'tan yirmi dört saat banlandı. Bir de bunun üstüne körlük alırsanız daha iyi olabilir. Ben körlük efektini bir ara bulurum. Oralar end mızrak. Bu da üçüncü komutumuz. Hatta sizin için ne yapıyorum? Dördüncü komutu da ortaya döküyorum.
Alkış. Şimdi buradan entgeyi delip geçme. Arkadaşlar bu arada bunun büyülü olması lazım. Hangi büyü olduğu fark etmez herhalde. Yani herhalde. Şimdi biraz yakında. Oo evet, baktığımız yere mi oluyormuş bu? Ben ben attığımız yere sanıyordum. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü Boralo Entge'yi? Basılı tuttuğunca çok iyi her yere ok geliyor. Şunlar deneme amacı amaçlı. Tamam. Arkadaşlar hemen dördüncü komutu da göstereyim size. Aa dur, onun komutunu göstermedim. Boralo Mısrak. Komutu bu. Mesela şunun şeyin komutunu göstermiş miyim? Gösterdim herhalde. Ee, arkadaşlar göstermediğim yok. Bir onun, onun da komutu o. Zincir hareketi. Ee, neyse arkadaşlar onun komutunu büyük ihtimalle gösterdim. Hmm, bakalım bir şurada. İyilerin şimşek. Minecraft. Minecraft bambu. Bu değil. İyice baktığını uçurma. Ee, arkadaşlar buraları geçebilirsiniz siz. Yani isterseniz. Boş ver ya, buralar yok. Şimdi gösterdim mi göstermedim mi yorumlara yazarsınız. Eğer hangi konuda göstereyim size. Hangi konuda göstersek. Arkadaşlar ne gösterelim? Ee, tamam şey gösteriyorum. Yok, bunu gösterdim herhalde. Arkadaşlar bunu mu göstereyim? Zincir göstereyim. El hareketi baktığın kişiyi uçurma. Arkadaşlar bu sitede geçerli, bir saniye. Ee, şurada bir at. Köylü alalım bir. Köylü kardeşle beraber uçacağız. Ama eğer kendime bakarsam kendimi de uçuruyorum. Çok iyi bir şey değil mi abi? Acayip iyi bir şey. Eski eskiden çok hissedemezdim bunun o duygusunu ama artık tam hissedebiliyorum. Evet, hadi bakalım o düşsün. Onun komutu nerede? Hareketi. Bu zincirle hareketi indirme. Bu zincirle baktığını uçurma. Ee, bu zincirle el hareketi kaldırma bu. Yani dur. Bu kaldırma, bu da indirme, bu da baktığın kişiyi uçurma.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aa, bir saniye, bir şeyler oluyor. Aa, aa. Ulan sen hala kan kanala like atıp abone olmadın mı? Olmadın mı? Pardon, kanala nasıl like atacağım zaten. Like atıp abone olmadın mı? Hemen like atıp abone ol. Yoksa senin işini bitiririm, anladın mı? Tamam hadi, hadi şimdi kamerayı sen al Doruk. Arkadaşlar, sinirli formumun ne dediğini duydunuz. Ee, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bakın mikro, yüzümdeki şu mikrofonu çıkartırım. Hiç beni duyamazsınız, söyleyeyim. Arkadaşlar, videomuz bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. İşte dikkat edin, eğer like atıp abone olmazsınız gece üçte yatağınızın altında benim kızgın formum çıkabilir. Bay bay.